Merhabalar. Sağlıklı kalmak, sağlıklı yaş almak için yaşamlarımızda olması gereken bazı rutinlerden bahsediyordum. Bugün de yatmadan önce birkaç tane uygulamayı hatırlatmak istiyorum. Sabahları yapamadıysanız masaj olayını akşam yatmadan önce gerçekleştirebilirsiniz. Ama bütün bedenime masaj yapmaya vaktim ve enerjim yok derseniz sadece ayaklarınıza yapabilirsiniz. Ya da saçım bozulsun önemli değil derseniz de saçlı derinize de yine aynı şekilde masaj yapabilirsiniz. Biliyorsunuz masaj olayı oksitosin salınımını artırıyor ve oksitosin de kaygı endişeyi azaltan muhteşem bir hormonumuz. 3-5 dakika sadece solunum hızınızı yavaşlattığınız, diyaframı devreye soktuğunuz solunum egzersizleri yapıp ardından da yine birkaç dakika solunuma odaklı meditasyon yaptığınızda inanın uyku kaliteniz yükselecek ve çok daha rahat bir uyku uyuyacaksınız. Ve tüm bu rutinleri yaşamınıza aldığınızda sabahları dinlenmiş güne başlamaya hazır kalkacaksınız. Dengede ve mutlu kalın lütfen.